Herkese günaydın arkadaşlar. Ben ziraat teknikeri Mehmet İnan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arazi kontrollerindeyiz. Yaprak galeri güvesine denk geldik. Onlar hakkında size bilgi vereceğiz arkadaşlar. İyi seyirler. Yaklaşık 20-25 gün oldu ana ilacı atalı. İlacın etkisi yavaş yavaş geçti. Bitkilerimiz de verdiğimiz gübreden dolayı, sulamadan dolayı sürgün çalıştırmaya başladılar. Sürgün çalıştırınca zararları takip etmek gerekiyor, dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Arazimizde dolaşırken gözümüze çarpan, dikkat çeken zararlardan biraz bahsedeceğim. Yaprak galeri güvesi taze sürgünlerin olduğu dönemde zarar yapıyorlar. Bunlar hakkında size bilgi vereceğim arkadaşlar. Bugün konumuz turunçgil yaprak galeri güvesi. Onun hakkında bilgi vereceğim. Konumuza yaprak galeri güvesinin özelliklerinden başlayalım arkadaşlar. Birinci özellik olarak boyları 3-4 mm kadardır. İkinci özellik olarak renkleri beyazımsı gümüş renktedir. Üçüncü özellik olarak kanatlarının ön kısmında boyuna doğru koyu renkli 3 adet çizgi bulunur arkadaşlar. Dördüncü özellik olarak kanat ucunda siyah renkli belirgin birer benek bulunur. Hem sağ kanadında hem sol kanadında arkadaşlar. Bu özelliklerine bakarak turunçgil yaprak galeri güvesini diğer güvelerden ayırt edebiliriz arkadaşlar. Yumurtaları çıplak gözle görülemeyecek kadar küçüktür. Yeşilimsi beyaz renkli ve oldukça saydam bir yapıdadır arkadaşlar. Turunçgil yaprak galeri güvesinin asıl zararı oluşturduğu dönemi larva dönemidir. Yani küçük o kurtçuklar. Şu an videoda izlediğiniz o minik sarımsı yeşil renkteki kurtçuklardır arkadaşlar. Larvaları yaprak ve sürgünde açtığı galeriler içerisinde bulunurlar. Renkleri dönemlerine göre değişmekle beraber sarımsı yeşildir. Son dönemlerinde larvalar yaprak kenarını kıvırmak suretiyle oluşturduğu yuva içerisinde pupa olurlar arkadaşlar. Pupaları kızılımsı veya sarımsı kahverengi renginde yaklaşık 4-5 mm boyundadır. Erginlerin pupadan çıkışı, çiftleşmeye ve yumurta koymaya başlaması 1-2 gün sürer. Bir dişi 2 ile 6 gün sürede toplam 20 ve 20 ile 100 adet yumurta bırakabilir. Yumurtalarını akşam alacakaranlıkta ve geceleri bırakır. Erginleri sabah ve akşam saatlerinde çalışırlar. Gündüzün sıcak saatlerinde ise pasif duruma geçip ağaç içlerinde saklanırlar, gizlenirler. Yumurtalarını genç sürgünlerin taze yapraklarının alt kısmına tek tek şekilde bırakırlar arkadaşlar.
Larva yaprak içine girerek galeriler açar. Bu galerilerin içinde beslenir ve yaşamına devam eder. Yılda 9-15 döl verirler arkadaşlar. Turunçgil yaprak galeri güvesi sadece turunçgillerde zarar yapar. Çok yoğun oldukları zamanlarda sürgünlerde ve meyvelerde de şekil bozukluklarına sebep olurlar. Turunçgil yaprak galeri güvesine karşı alabileceğimiz kültürel önlemler şu şekilde. Fazla azotlu gübre kullanmamalıyız. Azotlu gübreler ağaçların ve bitkilerin sürekli taze sürgün vermesine sebep oluyor. Taze sürgünlerin fazla olması da bu turunçgil yaprak galeri güvesinin sürekli çalışması ve yumurta bırakmasına sebep oluyor. Yani beslenmeleri daha kolay oluyor, daha fazla çoğalıyorlar. Bir de ağaçların içindeki obur dalları sürekli temizleyeceğiz. Bu da aynı şekilde keza. Taze sürgün olduğu zaman obur dalları biliyorsunuz sürekli taze sürgün şeklinde ve sürekli aktifler. Bu yaprak galeri güveleri burada daha rahat besleniyor ve çoğalıyorlar. Bir de bunların turunçgil yaprak galeri güvesinin doğal düşmanları var. Fazla ilaçlama yaptığımız zaman bu doğal düşmanları da öldürmüş oluyoruz. Öldürünce bu sefer bunlar daha fazla çalışıyor, daha fazla yoğunlaşıyor ve daha fazla zarar yapıyor arkadaşlar. Turunçgil yaprak galeri güvesine karşı kimyasal mücadele olarak şunları belirtelim arkadaşlar. 5 yaşından büyük ağaçlara ilaçlama yapmaya gerek yok. Zaten yıl içinde, sezon içinde diğer zararlara karşı yaptığımız ilaçlarda, ilaçlamalarda, kimyasal mücadelede bunlar da yaprak galeri güvesi de etkileniyor ve popülasyonun sayısı sürekli düşüyor. 5-6 yaşından küçük fidanlarda ise gerileme sebep oluyor. Kültürel önlemlerle ya da biyolojik önlemlerle kontrol altına alınamadığı takdirde bahçemizde ya da alanımızda %15-20 bulaşıklık varsa kimyasal mücadele ilk 5 sene yapılır arkadaşlar. Yaprak galeri güvesine karşı ikinci veya üçüncü ilaçlama fidanlarımızın ya da ağaçlarımızın sürgün çalıştırma durumuna göre taze sürgün oranı fazlaysa yılda 2-3 defa ilaçlama yapılır arkadaşlar. İlaç reçetesini şu an paylaşıyorum arkadaşlar. Galeri güvesine karşı ruhsatlı ilaçlar listesi şu şekilde. Bu tarz videoların devamı için kanalımı beğenip abone olabilirsiniz. Herkese iyi günler, hayırlı işler. Hoşça kalın arkadaşlar.